Merhaba arkadaşlar, ben Brownnman, kanalıma hoş geldiniz. Malum biliyorsunuz bazı olaylardan dolayı Discord Türkiye'ye erişimini kapatmıştı ve bunu nasıl basit bir şekilde gireceğimizi gayet basit bir şekilde iki yöntemle göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk yapmanız gereken şey denetim masasına giriyorsunuz. Sonra ağ ve internete tıklıyorsunuz. Ağ ve paylaşım merkezine tıklıyorsunuz. Sonra o ilk seçmeyi tıklıyoruz. Ve kendi internetinizde olan interneti seçip tıklıyorsunuz. Özelliklere basıyorsunuz. Sonra dördüncü sekmede gördüğünüz şeyi seçiyorsunuz ve size ilk başta bu seçenekler bu işaretlidir ama siz bunu işaretleyip bunu yazıyorsunuz. Buradaki sunucuyu yazıyorsunuz. Şimdi videoyu durdurup yazabilirsiniz. Tamam dedik, tamam dedik, kapattık. Onu da kapattık. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ikinci sekmeyi gösteriyorum. Arkadaşlar Google'ı açtık. Goodbye DPI Türkiye'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu linki tıklıyoruz. Şimdi buradan sağ taraftaki linki tıklıyoruz. Sonra gelip ilk linki indiriyoruz. Ben de inik olduğu için bir daha indirmeme gerek yok. Gösterim hatta böyle inik. Bu arada bu programı çalıştırmanız için WinRAR dosyanız olması lazım. Şimdi indirilenlere gelip buradan indirdiğimiz dosyayı alıp sağ tıklıyoruz. WinRAR'dan gelip dosyalara ayıkla yapıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar burada zaten size ayıklanmış olarak bu şekilde düşecek. Tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan gelip aralarından bu sayfayı, bu dosyayı tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2 yazıyor. Sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra şimdi Discord'umuza giriş yapacağız ve bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sekme asla ve kapatmıyoruz, aşağıda tutuyoruz ve gördüğünüz gibi Discord'umuza giriş yaptık. Hatta denemek amaçlı size bir göstereyim, bir yazayım chat'e bir şeyler. Gördüğünüz gibi mesajım da gidiyor, bir sıkıntı yok, gayet güzel. Arkadaşlar eğer size yardımcı olabildiysem videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.